Koronavirüs yürüyüş parkuru başlıyor. Evet, parkurumuz hazır. Manzaramız o şekil. Çok çok güzel şu manzara. Buradan kemeri göstereyim size. Hop, karşısı. Şurada biraz dinlenelim. Kemer orası. Arkadaşlar, spor gerçekten çok önemli. İnsan vücudu bir mucize. Siz onu hantallaştırırsanız, korumazsanız, bakmazsanız insan vücudu artık kötü bir olayda size fazla yardımcı olamıyor. Bunun için düzenli olarak egzersiz yapmanız gerekiyor. Yürüyüş yapmanız gerekiyor. Beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor.
Bağışıklık sisteminizi güçlü tutarak daha sağlıklı hale gelebiliyorsunuz. Yediğiniz beslenmelere dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra temiz bir dünya, temiz bir hava, güzel manzara, güzel nefes, temiz nefes, sağlıklı bir şekilde mutluluk getiriyor. Haz alıyorsunuz yaşamaktan. Bakın şimdi şu an kimse yürüyüş yapmıyor. Normal. Koronavirüsten dolayı sıkıntı var. Şimdi Düden Şelalesi'nin olduğu bölgeye gidiyoruz. Tahminimce orası da boştur. Hatta oradaki köprüyü kapatmışlar. Buradan öyle gözüküyor. Umarım geçerim. Bugünlük programda iki saat yürüyüş programı var. Onu doldurmamız için bu güzel manzaradan yararlanmamız gerekiyor. Hepinizi seviyorum. Bak, doğayı sev. Hayvanları koru. Az kaldı Düden Park'a, Düden Şelalesi'ne. Spor alanları. Ne olacak böyle bilmiyorum da. Bütün yapılan yatırımların hepsi atıl hale geldi. Koronavirüs tamamıyla etkiledi. Buradan size güzel bir deniz manzarası. Süper. Bu Düden Şelalesi bir saniye iki saniye içerisinde buradan gördüğünüz gibi falezlerden aşağıya dökülüyor. Düden Şelalesi nasıl dökülüyor? <laughs> İşte Düden Şelalesi böyle dökülüyor arkadaşlar. İki tarafa ayrılıyor. İki tane kol var. Bu kol gitgide genişliyor. Benim ilk geldiğim dönemlerde tek koldan aşağıya dökülüyordu. Ama şu an Düden Şelalesi şu gördüğünüz yerden tamamıyla yüz metre aşağıya dökülüyor. Diğer kol da burası. Umarım bu kollar kurumaz. Çünkü çok önemli. Dehşet bir manzaraya sahip olduruyor. Evet, görüyorsunuz, sesi duyuyorsunuz. Süper. Şimdi Düden Şelalesi'nin döküldüğü yerin tam yan tarafındayız. Biraz sonra size daha net bir şekilde nasıl döküldüğünü göstereceğim. Burası da Düden Park. En sık ziyaret ettiğim yerlerden bir tanesi. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel, huzur, böyle sakinlik, dinginlik veriyor. Düden Park bize kalmış. Anladığım kadarıyla karantina öncesi yapılan kontrol noktalarından dolayı buraya kimse girmiyor. Ama Antalya'da biliyorsunuz karantina olayı kalktı.